Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarımıza bugün FİREWORKS programını kuramadığınızla ilgili şikayetler geldi. Şimdi bugün FİREWORKS programını nasıl kuracağımızın anlatım videosunu çekiyoruz. Şimdi bilgisayarımızda arkadaşlar eğer antivirüs programlarımız varsa ilk başta hemen şuradan arkadaşlar bir saniye antivirüs kapatma yolları yazıyoruz Google'a. Buradan bütün antivirüs programını devre dışı bırakma yöntemleri var. Buraya tıklıyoruz. Şu an kendi bilgisayarımın tek bir tane antivirüs programı olduğu için onunla ilgili nasıl işlem yapacağımızı anlatacağım. Bunların haricinde diğer antivirüs programlarının nasıl kapatılacağını, nasıl devre dışı bırakacağımız bu sitede hızlı bir şekilde anlatılıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Avast, Avira, Bitdefender, ESET, Kaspersky, McAfee, Norton ve daha benzeri programların nasıl devre dışı bırakılacağı anlatılıyor arkadaşlar. Şimdi burada yöntemlerimiz var. Gördüğünüz gibi birinci yöntem, ikinci yöntem Avast'ın, AVG'nin, Bitdefender'ın, ESET'in, F-Security, Kaspersky, McAfee gibi antivirüs programlarının nasıl kapatılacağı gözüküyor arkadaşlar. Şimdi benim bilgisayarımda AVG antivirüs programı olduğu için AVG antivirüs programı nasıl kapatılacağını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sağ alt tarafta şurada oka tıkladığımız zaman, hatta şöyle büyütecimizi açalım tekrardan. Büyütecimiz geldi. Şu alt tarafta burada şu oka tıklıyoruz arkadaşlar bilgisayarımızda. Sağ tıklıyorum. Burada AVG'nin aç, şimdi tara ve koruma etkinleştirildiği bir kısmı geldi. Ben buna tıklayarak arkadaşlar devre dışı bırakma seçeneğim geliyor. AVG korumasının devre dışı bırakılma süresi. Ben bunu yeniden başlatmaya kadar ve artı güvenlik korumasını, güvenlik duvarı korumasını devre dışı bırak diyorum ve tamam diyoruz. Şimdi büyüteçten, zoom'dan çıkalım. Ve şimdi arkadaşlar programım benim burada. Sizin flash belleklerinize attığım programım arkadaşlar burada. Şimdi bunun üzerine çift tıklıyoruz. Ve kurulum başlıyor, lütfen bekleyin kısmı geldi. Burada %100 dolana kadar bekliyoruz. Birazcık uzun sürebilir arkadaşlar bu işlem.
Ki eğer ki arkadaşlar, eğer programımızın bu versiyonuyla kurulum yapamazsak ikinci bir versiyonu var. O versiyon ile de nasıl kurulacağını size anlatacağım. İlk başta bu versiyonla nasıl kurulum yapacağımızı gösterelim. Eğer ki arkadaşlar bütün adımları uyguladığımız halde eğer yine programımız hata veriyorsa büyük ihtimal bilgisayarımızda herhangi bir virüs ya da başka bir sıkıntıdan ötürü kurulum gerçekleşmiyordur. Bu noktada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Okula bilgisayarımızı getirerek ben bu bilgisayarların üzerinde herhangi bir sıkıntı neyse okulda bu programı kurarak sıkıntınızı giderebiliriz. Şimdi arkadaşlar %100 dolduktan sonra gördüğünüz gibi sağ alt tarafa programımızın simgesi indi. Katılımsız yükleyici başlatıldı. Burada programımız yükleniyor. <coughs> Affedersiniz. Gördüğünüz gibi program hala yüklenmeye devam ediyor. Bilgisayardan bilgisayara arkadaşlar kurulum süresi değişebilir. Kimi bilgisayarlarda 5 dakika, kimi bilgisayarlarda 15-20 dakika içerisinde bu kurulum gerçekleşecektir. Eğer ki bilgisayarlarınızdaki antivirüs programları yüzünden flash belleğinizdeki programın kurulumu silindiyse arkadaşlar videomuzun altındaki açıklama bölümüne iki tane indirme linki vereceğim. Oradan programları indirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık programım yüklendi. Gördüğünüz gibi program yüklendikten sonra masa üstüne direkt programın kısa yolu, yani kurulmuş olan kısa yolu geliyor. Ve buradan çift tıkladığım zaman arkadaşlar, ki şurada bakalım sağ alt tarafta hala kurulum şeyi gözüküyor. Ama programımız artık kurulmuş durumda. Biraz daha bekleyelim. Seri numarasını otomatik olarak girecek kendisi.
Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı yazısı geldi. Şimdi programımızı açalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar programımız kuruldu. Şimdi arkadaşlar, eğer yine ki bütün adımları yaptığınız halde bu program kurulmadıysa ikinci programın, ikinci kurulumun nasıl yapılacağını şimdi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar diğer programın kurulumunu anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar programı indirdiğimiz zaman böyle RAR dosyası, yani zipli bir dosya halinde gelecek. Bunun üzerine sağ tık, WinRAR, klasörü çıkart dediğimizde buradaki gibi arkadaşlar programın klasörü çıkartılmış halini göreceksiniz. Şimdi bunun içerisine giriyorum. FİREWORKS 12 LS6 şeklinde bir kurulum ismi var. Buna çift tıklıyorum. İleri diyorum. Dosyalarımız hazırlanıyor. Aynı zamanda burada klasörün içerisinde kurulumun nasıl yapılacağı ile ilgili arkadaşlar direkt şeyimiz var. Anlatımımız var. Buradan hızlı bir şekilde gene birlikte yapalım. Evet, %90 tamamlandı.
Şimdi arkadaşlar programın yükleyici kısmı çalışıyor. Şu an ben bunu yok say diyorum. Evet arkadaşlar, o yükleme kısmı geçtikten sonra deneme sürümünü yükle diyoruz. Bu sırada arkadaşlar kabul et dedim. Şimdi arkadaşlar kabul et dediğimiz zaman şöyle bir sıkıntımız var. Bu program yüklenebilmesi için bu sırada internetimizin kapalı olması gerekiyor. Ben buradan hemen internetimi kapatıyorum. Geri diyorum. Kabul et diyorum tekrardan. Ve yükleme kısmı geldi arkadaşlar. Programım burada. Nereye yükleneceğini de gösteriliyor. Ve yükle diyerek programımı yüklemeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlanmak üzere. Çok az bir şey kaldı. %92, 94, 95, 97, 98, 99 ve çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Kurulumumuz tamamlandı. Şimdi arkadaşlar kapat diyorum buradan. Şimdi ne yapacağım? Programımızı full yapmak için burada DLL dosyaları var arkadaşlar. Benim sistemim 64 bit olduğu için 64x64'ün içerisine giriyorum ve burada bir tane DLL dosyası var. Ben bunun üzerine geliyorum, sağ tık kopyala diyorum.
Buradan bilgisayar C. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, daha hızlı bulmak için. Burada Adobe FİREWORKS programımız var. Üzerine geliyoruz. Sağ tık, dosya konumunu aç diyelim. Dosya konumunu aç dedikten sonra baktık x86 kısmına kurulmuş. O zaman x64'ü değil. Ne yapacağız arkadaşlar? x86 olan amtlib.dll dosyamızı kopyalayacağız. Kopyala dedim. Buraya yapıştır dedim. Yapıştırdım. Şimdi programımızı açalım. Ve arkadaşlar programımız kuruldu. Bu iki şekilde arkadaşlar programımızı kurabiliriz. Şimdi birazdan videoyu yükledikten sonra açıklama kısmında bu iki programın indirme linklerini de vereceğim. İnternetten bu iki linke tıkladığınız zaman nasıl indireceğinizi de gösterelim arkadaşlar. Buradan linkler burada. Linkleri tıkladığınız zaman bu şekilde sayfalar açılacak arkadaşlar. Burada indir diyor. İndiri tıklıyorum. Tıkladığım zaman otomatik olarak indirmeye başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya da böyle bir uyarı da çıkarsa ben bu dosyayı indirmek istiyorum ve download dediğim anda indirme linki çıkacak arkadaşlar. Bu yaptığımız işlemleri teker teker yaparsanız sizin de bilgisayarlarınızda artık Adobe FİREWORKS programımız kurulu olmuş olacak. Herhangi bir sıkıntı olursa arkadaşlar direkt okulda bana sorabilirsiniz ya da YouTube'da videonun altındaki yorumlardan size destek olmaya çalışacağım. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Eklediğimiz bütün videolar abone olduktan sonra bildirim olarak zaten size geliyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.